Müfit. Oğlum bir konuş lan. Bir konuş be. Baba de lan. Ba, ba. Şş, bana bak, Şüküfe geliyor, şekil al.
Ah, Bilal ne yapıyorsunuz burada?
Vallahi seni beklerken musikiyi dinleyelim dedik. Rahatsız ediyorsa kapatalım.
Yok, rahatsızlıktan değil de niye bekliyordun ki sen beni?
Vallahi Makbule teyzenin sağlığını merak ettik. Yukarıya çıkmaya imtina ettiğimiz için biz de buradan acil şifalar dileyelim dedik.
E hadi gelin o zaman beraber yemek yiyelim.
Ya gelmeyeyim, rahatsız etmeyeyim, abdestim kaçar.
Yok canım ne rahatsız. Hadi gel. Sen de gel hadi sessiz film. Ne oldu?
Müfit kardeşimizin bir işi çıkmış. Bu gece bize eşlik edemeyecek.
Sen yüzüne pudra mı sürdün Bilal?
Hayır. Yüzüme nur inmiştir.
Ha. E hadi.